Hoş geldiniz. Biraz önce beraberdik. Biraz önce beraberdik. Şimdi heyecanlı mıyız? Yine heyecanlıyız, değil mi?
Evet.
Peki, başlayabilir miyiz? Hazır mıyız? Arkadaşlar, sizleri daha geriye alabilir miyim lütfen? Rica ediyorum. Sizleri geriye alabilir miyim lütfen? Teşekkür ederim. Evet, hazırsak başlıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Karşıya bakıyoruz. Kuvvetli bir alkışla başlıyormuş arkadaşlarımız.
Korkmaz sönmez bu şafak. Yara aşınca sönmeden yurdumun üstünde bu seni sonacak benim yetimin. Yıldız yıldız parlıyor benim. O benim milletimin ancak çatma kurban olayım. Çevreyim en acı kaynamarım mavi güneş bu şiir bu sana olmaz öküler. Kanlarımın sonuna her Hakka tapan milletimin destekler.
Kocaman bir alkış istiyorum. Şimdi seyirciye bakarak bir selam verelim seyirciye. Harikasınız. Pera Karaaslanoğlu ve Yiğit Batu Çevik'e teşekkür ediyoruz ve onları yerine uğurluyoruz.